Susamış suların akışı gibi Çaresiz gözlerin bakışı gibi Kapının ansızın çalışı gibi Akrebin ateşte yanışı gibi Vazgeçip uzaktan senin yanında Kendime cevapsız soru sormuşum fırtınalarda Gönlümce bir ıssız ada bulmuşum Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum